İnşallah bunu böyle zincir haline getirmeyi de Cenab-ı Allah nasip etsin sizlere. Hayırlı uğurlu olsun, bol kazançlar diliyorum.
43 yıldır Edirne'de fırın sektöründe hizmet veren Has Ege Unlu Mamülleri konsept değişikliğine giderek Edirnelileri yeni tatlarla buluşturacak. Yeni konsept için bugün lansman düzenleyen işletmede pastane ürünleri, mor ekmek, Hırvatistan'da yetişen bir tahılın unundan üretilen Balkan ekmeği, Orta Asya'da kendiliğinden yetişen bir tahıldan elde edilen dinkel ekmeği gibi çeşitli ürünler bulunuyor. İşletmenin açılış kurdelesini kesen Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, işletme yetkilileri Nuray Yılmaz Geldi ve eşi Sezgin Geldi'ye kente istihdam kazandırdıkları için teşekkür ederek yeni konseptin hayırlı olması temennisinde bulundu.
Biz 43 yıldır ekmek ve ekmek çeşitleri alanında şehrimize hizmet vermekteyiz. Bugün burada yeni tatlar ve yeni konseptimizle karşınızdayız.
Tabii çok açılış yapıyoruz Edirne'de. Kıymetli, değerli açılışlar yapıyoruz. Her biri kendi alanında gerçekten her türlü övgüyü, her türlü alkışı hak ediyor. Çünkü yatırım yapıyor, emeğini buraya koyuyor, alın terini buraya koyuyor ve insanlara yeni istihdamlar yaratıyor, yeni ekmek kapıları yaratıyor. Bu her türlü övgünün üzerinde alkışı hak eden, takdiri hak eden bir davranış. Ama bugün benim için tabii özel bir açılış bu. Çünkü kızım diyeceğim, hem meclis üyem hem kızım, damadım demeyeceğim, evladımız Nuray'ın ve Sezgin'in el birliğiyle ilmek ilmek dokuyarak, umutlarını da ekleyerek hazırlamış oldukları bu yeni konsepte ki inşallah Edirne'de çoğalacak bir konsept. Hem fırın hem patiseri hepsi bir arada. Ben de biraz müdahale ettim tabii, biliyorsunuz belediye başkanları her şeyi bilir yani. Her şeye maydanozdur. İster istemez müdahale ettik. Bazı şeyleri çıkarttırdık, bazı şeyleri eklettik. Hep beraber göreceğiz. Ben geçen gün geldim bir baktım. Laf aramızda bunu basın yazmasın. Yazın diye söylüyorum aslında. Nuray bana bir ekmek verdi. Telaffuz edemeyeceğim şimdi. Nuray'ın dediği ekmekten böyle bir ekmek yok kardeşim. Biz ekmekle büyümüşüz ya, böyle ekmeksiz yapamıyoruz. Vallahi muhteşem bir ekmekti. Evde devamlı onu yedim. Yani ne ekmek ne köfte ne bir şey, hiçbir şey. Ekmek. Ekmek bizim için kutsal sevgili dostlar. Milli kültürümüzde de, ulusal kültürümüzde de, inancımızda da ekmeğin yeri ayrı. Bir kenarda bir parça yere düşmüş ekmek gördük mü hemen gider onu alırız, öperek kenara koyarız. Bu kadar kutsal, bu kadar değerli bir iş. İnsanoğlunun yaşamını sürdürmesi için iki şeye ihtiyacı var. Biri günde en az bir öğün ekmek, ikincisi de temiz su, içme suyu.
Şimdi bunun %50'sini Nuraylar hallediyor, %50'sini de biz halledeceğiz. Bu şekilde çözeceğiz. Ben kardeşlerime, ailesine, hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah bol kazançlar versin. Çok kişi çalıştırıyorsunuz, daha da çok çalıştıracaksınız biliyorum. İnşallah bunu böyle zincir haline getirmeyi de Cenab-ı Allah nasip etsin sizlere. Hayırlı uğurlu olsun, bol kazançlar diliyorum.
Açılışa Belediye Başkanı Recep Gürkan'ın yanı sıra İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Geçmiş, Belediye Başkan Yardımcıları, CHP İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, İlçe Başkanı Avukat Burak Güngörmedi, muhtarlar, İl Genel Meclisi üyeleri ve çok sayıda davetli katıldı.
Ama bıçağınız yok. Yok peynir de.